Bugün sizlere farklı bir konudan bahsedeceğim. Konumuz İslam Devleti kavramı. İslam Devleti kavramı neye tekabül ediyor? Doğru bir tanımlama mı? İslam'ın devleti olur mu? Gibi sorulara cevap arayacağız. Bu mesele ilk kez Osmanlı'nın yıkılışı ve halifeliğin kaldırılmasından sonra gündeme gelmiş bir konu ve Mısır'da tartışılmış. Tespitlerimize göre de ilk kez bunu Mısırlı alimlerden Reşit Rıza gündeme getirmiş ve İslam devleti tanımlamasını kullanmıştır. Daha sonradan Takiyüddin Ennebhani gibi adamlar İslami devlet veya İslami devlet modeli gibi kitaplar yazmışlar ve hararetle bunu savunmuşlardır. Sanki İslam bir devlet modeli sunuyormuş gibi, sanki hilafet devleti varmış gibi, hilafette kalkınca kimin halife olacağı tartışmalı ve meş'um bir konuya dönüştüğü için bu sefer İslam devleti gibi tanımlamalarla meseleye çözüm üretme ihtiyacı hissedilmiş. Oysa bin dokuz yüzlere gelinceye kadar ne İslam devleti olmuş ne de şer'i hükümlere dayalı bir devlet modeli ortaya konmuştur. Ha var mıdır? Var ama bunlar İslam değil, bir kere bunu belirtelim. Bu nedenle kimisi halifelik demiş, kimisi hukuk devleti demiş, kimisi insan devleti demiş, kimisi adalet devleti demiş. Çeşitli tanımlamalar ortaya çıkmış. Öncelikle şunu belirteyim ki İslam bir devlet modeli sunmaz. İslam'ın devleti olmaz. Bu son derece yanlış bir tanımlamadır. Müslümanların devleti olur. Dolayısıyla da İslam bir devlet modeli sunmadığı için de bu tanımlama yanlıştır. Neden? Çünkü İslam devleti dediğiniz zaman bunu kutsallaştırırsınız. O zaman devlet adına yapılan bütün icraatları da İslam'a fatura edersiniz. O yüzden son derece sakıncalı bir kavram. Bu nedenle biz ne diyebiliriz ancak? Olsa olsa Müslümanların devleti olur. Bu itibarla nasıl ki devletlerin dini olmaz, İslam'ın da devleti olmaz. İslam size kodlarını verir ve bu kodlara göre siz idareyi şekillendirirsiniz. Bir başka bir şey, kutsallaştırdığınız zaman o devlet artık eleştirel olmaktan çıktığı için insan için değil de devlet için insan gibi bir durumu ortaya çıkarır. Oysa devlet insan için vardır. Yani merkezde insan olmalıdır. Bu nedenle de insanın olduğu yerde adalet varsa biz buna ne diyebiliriz? Olsa olsa adalet devleti diyebiliriz. İslam bir model sunmadığı gibi aynı zamanda bir takım kriterler vermiştir ama. Bu kriterlere göre siz idareyi şekillendirirsiniz. Nedir bu kriterler? Seçimdir, çoğunluktur, şuradır, istişaredir, konsensüstür. Bakınız bunlar aynı zamanda Kur'an'dan alınabilen kavramlar. Keza ehliyettir, liyakattir, adalettir, eşitliktir. Bakınız bunların her birisi Kur'ani tanımlamadır. Dolayısıyla da İslam'ın devleti olmaz derken, yani Müslümanların da devleti olmaz demiyorum. Aksine Müslümanlar bu ilkelere göre idareyi şekillendirirler. Dolayısıyla da İslam size kodlarını verir. Siz bu kodlara göre idarenizi şekillendirirsiniz. Adına ne derseniz deyin. Ee, o ayrı bir şey. Onun için bunun bilinmesi gerekiyor. Bir başka bir şey, İslam aynı zamanda bir yönetim modeli de veya bir başkanlık modeli de sunmaz size veya seçimin nasıl yapılacağını da sunmaz size. Bunu siz belirlersiniz. Dolayısıyla da idarenin veya idarecinin nasıl belirleneceğinin ipuçlarını Kur'an verir fakat size şöyle yapacaksınız, seçimi şöyle yapacaksınız demez. İşte çoğunluğu esas alır, ehliyeti, liyakati, adaleti, temsil kabiliyetini bunları esas alır ve bunların toplamından adaleti, eşitliği merkeze koyar ve siz buna adalet devleti dersiniz. Son derece önemli bir ilkedir. Adalet ilkesi üzerinden gidersek. Ne diyor Kur'an-ı Kerim? Bir kavmi olan, bir kişiye olan kininiz sizi adaletsizliğe sevk etmesin. İşte bakınız, İslam size böyle kodlarını sunar. Ve Resulullah da bize bu örnekliği bırakmıştır. Resulullah mesela adaleti, eşitliği, ehliyeti, liyakati hayatının her döneminde ikame etmiştir. Ee, ve bunu e, Müslümanlara son derece e, önemli bir örnek olarak bırakmıştır. Yeri gelmişken şunu da hatırlatayım. İnsanlar peygamber sünneti, peygamber sünnetini, peygamberin sünnetine ittiba etmek diyorlar. Alın size adalet, istişare, ehliyet, liyakat, ahlak, temsil kabiliyeti, eşitlik. Bunlar bakınız hem Resulullah'ın pratik hayatında olan e, hususlar hem de aynı zamanda Kur'an'ın ilkeleri. Niçin bunlara vurgu yaptın hocam? Çünkü Hazreti Peygamber, peygamber olmanın yanında aynı zamanda bir devlet başkanı, bir idareci gibi de e, hareket etmiş ve birçok kararında idareci gibi davranmıştır. İdareci gibi davranırken mesela istişareye çok büyük önem vermiştir. Birçok kez verilen farklı fikir üzerine kararından dönmüştür. Nitekim de sahabe sorardı, ya Resulallah bu senin görüşün mü yoksa vahyin görüşü mü? Vahiy ise susar ama senin görüşünse ya Resulallah bu böyle e, olması gerekir. Ve hiç ihtiyacı yokken Resulullah da onlara uymuştur. Ben dedim, benim dediğim doğrudur dememiştir. Peygamber peygamber olduğu halde ihtiyacı yokken sahabeye danışıyor. Bana yol gösterin diyor birçok kez. Kararından cayabiliyor. Demiyor ki yani ben böyle düşündüm aman karizma gider elden. Dolayısıyla da size bakınız bu anlamda kodlar sunar İslam. Onun için bizim örnek almamız gereken en temel kriter Hazreti Peygamber'in uygulamaları. Vahiy tabii ki ama Hazreti Peygamber'in uygulamaları. Onun uygulamalarına baktığımız zaman Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer döneminde, ki bu dönemde de bir takım tartışılabilecek hususlar olsa da bir şey vardır. Yani bir siyasal düzen ve onun izinden gitme kaygısı vardır. Ama ne yazık ki ondan sonraki süreçte Müslümanlar asıl çizgiden koptular ve siyasal sürecin girdabında boğulup gittiler ve bir daha da toparlanamadılar. O nedenle az önce saydığımız ilkeler Hazreti Peygamber'den sonra bana sorarsanız ilk iki halife döneminde uygulanmıştır. Hazreti Osman dönemine geldiğiniz zaman adalet ne kadar işletilmiştir? Ehliyet ne kadar işletilmiştir? Akrabayı koruma veya işte eşitlikçi anlayış, kamu mallarına riayet etme meselesi, kamu imkanlarını belli kişilere kullandırma veya zulüm, işkence, sürgünler var, Komaya sokulana kadar sopa var vesaire. Bunları biz getiriyoruz, idealize ediyoruz. Veya Hazreti Ali döneminde bakınız iç çekişmeler, iç çatışmalar, eğer konsensüs olsa iç çatışma olur muydu? Bir evin çocukları Hazreti Ayşe ile Hazreti Ali karşı karşı karşıya geliyor. Birçok güzide sahabe ölüyor. Biz bunlara şehit diyoruz ama neye göre şehit olduklarına bir türlü izah edemiyoruz. Ondan sonra kalkıyoruz, idealize ederek bunları sunuyoruz. Bu mudur şimdi hocam İslam devleti? Yani kan, gözyaşı, çile, kardeş kanı oluk oluk akıyor. Biz hala İslam devleti diyoruz. O yüzden bu tartışılabilir. Mesela dedim ki İslam bir seçim modeli sunmaz size. Ama baktığınız zaman ilk üç dört halifede kısmen bir seçimden söz edebiliriz. Aslında bunların en uygun olanı da Hazreti Ebubekir'in seçimidir. Daha çok seçim özellikleri andırır. Niye? Farklı farklı görüşler ortaya çıkmış ama çoğunluğun görüşü olarak Hazreti Ebubekir halife seçilmiştir veya başkan seçilmiştir. Hazreti Ebubekir Hazreti Ömer'i re'sen atamıştır. Bunların halifelerin seçimiyle ilgili inşallah bir ayrı video yapacağım. Ömer'i re'sen atamıştır. Daha sonradan biat edilmiştir. Buna da o yüzden seçim diyoruz. Hazreti Osman'ı altı kişilik bir şura seçmiştir. Fakat şura net olarak karara varamayınca Abdurrahman bin Avf referandum dediğimiz şekilde bir uygulamaya gitmiş ve böylece referandumla Hazreti Osman halife seçilmiştir. Hazreti Ali'ye baktığınız zaman aslında darbedir. Ama bunlar darbeyle iktidara gelmiştir. Darbeyi yapan kendi değil ama darbeciler onu iktidara getirmişlerdir. Öyle söyleyelim. Ama bir şekilde bunları da yine seçim kategorisine sokabiliyoruz. Neden? Çünkü sonuçta Müslümanların çoğunluğu bunlara biat ediyor. Bugün nasıl partiler e, milletvekili adayı belirliyor veya belediye başkan adayı belirliyor. Sonra halk da onlara gidip oy veriyorsa e, ve bu seçiliyorsa, meşru oluyorsa aynen bunun gibi. Hazreti Ebubekir Ömer'i tayin etti ama biatle resmileşti. Yani seçimle iş başına geldi diyoruz. Peki dördüncü halifeden sonra beşinci halifede ne oldu? Saltanat devreye girdi. Bundan sonra Müslümanlar artık saltanatla ve krallıkla yönetilmişlerdir. Ama biz buna da İslam devleti diyoruz, halifelik devleti diyoruz. Ee, arkadaşlar etmeyin gitmeyin. Ne tür hüzünlerin yaşandığını da görürsünüz. Mesela e, Osmanlı'dan aklıma geldi, örnek vereyim. E, çünkü son örnek Osmanlı, e, işte halifelik yıkılıyor, Memlukilere geçiyor. Memlukilerden Osmanlı'ya, Osmanlı kullanmıyor. Son döneme doğru e, kullanmaya başlıyor halifeliği. Mesela baktığınız zaman bu saltanat sistemi içerisinde otuz altı padişahın yaklaşık yarıya yakını, yani on on beş on altısı kadarı darbeyle iktidara gelmiş ve ne enteresandır ki hep de arkalarında Şeyhülislam vardır, yani fetva vardır. Kanunnamelere bakınız, hep fetvaya dayalı olarak verilmiştir. Dolayısıyla da siyasallaşmıştır mesele, bunu belirteyim. Bir başka husus, Abbasilerin ilk yüz yılına kadar, yani birinci asrına kadar takriben sekiz yüz otuz ama biz bunu sekiz yüz elli de söyleyebiliriz. sekiz yüz ellilere kadar halife tek otoritedir. Ama ondan sonra halifeler artık merkezdeki güçlerini kaybetmişlerdir. Hızla irtifa kaybetmişler. Bunun yerine hanedan devletler ortaya çıkmış ve halifeler Kukla olmuşlardır yerel idarecilerin elinde. Dolayısıyla da halifeliğin özüne baktığınız zaman kral gibi hareket etmiş, saltanat, istibdat, baskı, zulüm, işkence, kan, gözyaşı. Mesela Ebu'l Abbas Es-Seffah, yani çok kan dökücü adam, adamın yani lakabı bu. Biz bunu getirmişiz ideal örnek diye sunuyoruz. Yani bir bakıma e, biz e, idareyi krallığa çevirmişiz veya çevirmişiz derken biz değil, Arap tecrübesidir bu. Oysa Kur'an'a bakarsanız Neml suresinin otuz dördüncü ayetinde Belkıs'tan bahsederken krallar geldikleri ülkeleri bozarlar ve onların onurlu halkını aşağılarlar mealinde bir açıklama vardır. Bakınız, krallığı Kur'an benimsemiyor ve bunu yeriyor. Ama biz hala e, layüsel krallıklar, layüsel halifelikler kurup bunun üzerinden din kotarmaya çalışıyoruz. Bu son derece yanlış, son derece anlamsız. Onun için e, bir kere bunun tespit edilmesi gerekiyor. İslam geleneğine baktığınız zaman aslında İslam hiçbir zümreye, kişiye Müslümanların idaresini vermese de, bunu ortak bir mesele olarak görse de Şii gelenek Hazreti Ali evladına, Ehli Beyt'e, Sünni gelenekte, yani Ehli Beyt derken Hazreti Peygamber'in ailesine, gelenekte bunu Kureyş'e hamletmiştir. Yani Ehli Beyt aynı zamanda seçimi de kabul etmez Şiiler. İmameti idaredir bu aslında. İmamet diyorlar buna ama bu idaredir. İdareyi, e, idarenin Ehli Beyt'te olmasını savunmuşlar. E, Sünni gelenekte bunu alternatif olarak e, hayır Ehli Beyt'te değil Kureyş'te olması gerektiğini söylemiş. Niye? Çünkü Muaviye saltanatı da çevirmiştir. Şia'nın Ehli Beyt tezine karşı Muaviye Kureyşilik tezini savunmuştur. E, ve bu tezi Abbasiler de benimsemiştir ve böylece halifelik sanki dini bir kurummuş gibi gözükmüştür. Son derece yanlıştır. Sözde seçim kabul edilmiş ama beşinci halifeden sonra artık seçim bitmiştir. Allah aşkına şimdi bunları düşündüğünüz zaman bunun neresi İslam oluyor? Bir kere böyle bakmak lazım. Diğer yandan İnsanoğlu bu demokrasiyi üretmiş, demokrasiyi bulmuş ve bu anlamda çoğunluğu esas almış. İşte nedir e, temel espri? elli birin kırk dokuza üstünlüğü. Elbette ki burada da e, bir takım sıkıntılar olmakla beraber bulunabilen en ideal çözüm. E, gönül ister ki daha ideali ama bulunabilen budur. Oysa Müslümanlara bakın, Müslümanlar hiçbir zaman bir e, somut bir devlet modeli ortaya koyamadılar. Mesela halifeler hadi e, seçimle ilk başta ilk iki, üç, dört halifenin seçimiyle olduğunu söyleyelim. Sonra saltanat oldu. E, bir şekilde yani iktidara gelişi belirlediler. Ama iktidara gelişi hiçbir zaman belirleyemediler. Ve o nedenle de iktidardan gidişler hep kanlı olmuştur. Darbeyle olmuştur. Kardeş katliyle, babanın oğlu, oğlun babayı, isyanla bunlara bir sürü kan akmıştır iktidar uğruna. Biz bunlara ne diyoruz? İslam devleti veya Müslümanların modeli. Hocam Allah aşkına buradan model çıkar mı? Bir kere buna bakınız. elli birin kırk dokuza üstünlüğü derken demokrasilerde Çoğunluk esasıdır. O yüzden de Namık Kemal işte bu meşvereti bir bakıma parlamentoya benzetmiştir. İslam'daki meşvereti. Tam karşılar mı tartışılabilir ama e, ileri demokrasi, e, hukukun üstünlüğü, çoğulcu demokrasinin ilkelerine bakarsanız e, Müslümanlar her ne kadar ki benim de öğrencilik olduğum, öğrenci olduğum dönemlerde bilirim böyle ellerinin tersiyle demokrasiyi itmişlerse de şimdi demokrasinin nimetlerine faydalanırken hala bunu kefere düzeni diye kabul etmezler. Sizin koyduğunuz, ortaya koyduğunuz sistem nedir? Yani Müslümanlar olarak söylüyorum. Ne koyduk ortaya? Halifelik bitmiş, tükenmiş, iflas etmiş bir kurum ve aynı zamanda da krallıklar. Hani krallıkları Kur'an benimsemiyordu? E, bakınız ne kadar tezatlarımız vardır. Bu biraz da romantik Osmanlıcılıkla birlikte gündeme gelen, özellikle Türkiye'de tartışılan bir şeydir veya Osmanlı romantizmi de diyebilirsiniz buna. Ee, yani hala o özlemi duyuyorlar e, insanlar ama o yıkıldı, bitti, gitti. Yani e, nitekim de ideal olsaydı halifelik vardı orada. Müslümanların e, derdine veya insanların e, sorunlarına sadra şifa bir çözüm üretebilirdi. Hiçbir çözüm de üretemediği gibi yok olup gitmiştir. Ee, dediğimiz gibi geliş ve gidiş şeklini bile belirleyememiştir. Vele hele Müslümanlar hele hele hukuk ilkesini yerle bir etmişizdir. Bunların bilinmesi gerekiyordur. Ben size şunu söyleyeyim. Bize dört halife dönemi Hazreti Peygamber döneminin devamı gibi e, dayatılır, gösterilir ama e, ilk iki halifeden sonra e, tabir yerindeyse zemberek kopmuştur. İlk iki halifeden sonra hukuk, adalet, eşitlik, liyakat, istişare bunların hepsi yerlere düşürülmüş. Ömer, Hazreti Ebu Bekir devlet meselelerini şurayla hallediyorlardı. Hazreti Osman döneminde de şura vardır. Hazreti Ali döneminde de şura vardır ama şura artık Emevilerin şurasıdır veya Hazreti Ali döneminde de yandaşların şurasıdır. Hiçbir zaman Müslümanların tamamının şurası olmadı. O şuranın içerisinde siz Ensar'ı görebiliyor musunuz? Aslında baştan beri böyledir. Yani Sakife'den beri Ensar dışlanmıştır ama hadi yine bu ilk iki dönemde bir takım örnekler bulursunuz. Ondan sonra örnek göremezsiniz, gösteremezsiniz. Ama insanlara habire böyle romantik gaz veriliyor efendim. İslam devleti, Müslümanların birliği, işte halife çatısı altında, hilafet çatısı altında birleşme teraneleri vesaire. Allah aşkına halifelik ne zaman birleştirici olmuştur? Madem halifelik çok birleştiriciydi, Hazreti Ali ile Hazreti Ayşe niçin karşı karşıya geldiler? Bunlar üstelik de bir evin çocukları. Ali ile Hazreti Ali ile Muaviye, e, keza hariciler, ondan sonra çıkan halifeler. Daha e, sahabe döneminde üç tane e, halife ortaya çıkmış. Nasıl oluyor da birleştirici oluyor? O nedenle de dört halife dönemi idealize edilip örnek gösteriliyor. Örnek gösteriliyorsa Hazreti Osman döneminde rüşvet de var, adam kayırma da var, e, kamu mallarını akrabaya e, dağıtma da var, liyakatsiz insanları iş başına getirme de var, kan var, gözyaşı var, sürgün var. E, yani e, Ölün, komaya sokuluncaya kadar sopa var. Yani hepsi var muhaliflere karşı. Bunlar da idealize edilsin o zaman. Ee, onun için de İslam devleti tanımlaması tartışılabilen, e, son derecede bana göre sakıncalı bir kavram. Müslümanların devleti olur. Müslümanlar bu İslam'ın belirlediği kriterlere, İslam'ın belirlediği ilkelere göre e, idareyi şekillendirirler. Böyle bakarsak sanıyorum daha doğru bir tanımlama elde etmiş oluruz. Maalesef Müslümanlar hukuk hukuk diyorlar ama hukuk devletini bir türlü e, kabul etmek istemiyorlar. Hukuk devletinden söz ediyoruz ama hukuk yokmuş gibi davranmayı Müslümanlık olarak görüyoruz. O yüzden temel sorunumuz aslında İslam'ın kriterlerini işletmekte. İslam'ın kriterlerini işlettikten sonra adına ne deseniz deyin, başta söylediğim gibi. Sanıyorum bu konuyla ilgili düşüncelerimi kısmen de olsa aktarmış oldum. Tabii ki bu kadar değil, bunu da biliyorum ama fazla uzatmamak için burada kesiyorum. Teşekkür ediyorum.